Namazı beklediği müddetçe Allah yolunda nöbet yerinde duruyor gibi. Allah yolunda nöbet, Allah yolunda nöbet bekleyenin gözlerine ateş yakmayacak. İki gözü cehennem ateşi yakmaz. Bir, Allah için nöbet tutan göz. İki, Allah için ağlayan göz. Bir tanesi Allah için ne? Bir insan namazı beklediği, gözetlediği zaman, şimdi namazı gözetliyorsun ya, aynen Allah yolunda nöbet tutmuş gibi sevap kazanıyorsun. Ebu Hureyre Efendimiz rivayet ediyor, Müslim hadisi bu da. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: "Elâ edullukum alâ mâ yemhullahu bihil hataya." Allah Celle Celaluhu'nun günahları kendisi sebebiyle mahvedeceği, yani sileceği ameli size söyleyeyim mi? Ve yerfa'u bihi'd derecat. Dereceleri kendisi sebebiyle yükselteceği ameli söyleyeyim mi deyince, kalu sahabe-i kiram, bela ya Resulallah, evet ya Resulallah, bize haber ver bu büyük ameli deyince Efendimiz buyurdu ki, bir, isbâhul vudu'i alel mekârih. Meşakkatli, zor, sıkıntılı zamanlarda güzel abdest almak. Bu meşakkatte ne olabilir? Ya hava soğuktur. Hava soğuktur. Abdest alıyorsun. Hani Hazretimiz <laughs> anlatıyor ya, bu Arabistan tarafından birisi gelmiş böyle Bursa'ya. Bursa'da tabii kışı biraz böyle çetin geçen yerlerden, soğuk yani Bursa. Gelmiş sabah namazında da uyanmış, ya demiş camide alayım demiş bari abdesti. Gitmiş camide bir abdest almış ama abdest alıncaya kadar zangır zangır her taraf donmuş tabii. Demiş ki Allahul Azim burada demiş bir abdest 10 hac. <laughs> O kadar yani. <laughs> Meşakkatli zamanda abdesti güzel yapmak. Evet, günahları affettiren, dereceleri <laughs> yükselten amellerden birisi bu. Veyahut da bu meşakkat ne olabilir? Sen hastasındır. Tamam, evdesin, su sıcak. Doğalgaz var veya termosifon var veya işte ne bileyim elektrikli şofben var. Açtın mı ısınıyorsun. O sıcacık. Ama sen hastasın ya, zorla. Sen zorla kalkıyorsun. Sende meşakkat var. Böyle zamanda abdesti güzel almak. İkincisi ve kesretul huta ilel mesacid. Camilere atılan adımların çokluğu. Çok adım atmak camilere. Üçüncüsü de vantizarus salati ba'des salah. Bir namazdan sonra öbür namazı gözetlemek, beklemek. Fezalikumur ribat. Fezalikumur ribat. İşte sizin ribatınız budur. Yani ribat aslında nöbet yeri manasına da geliyor. Bir şeye kendini hapsetmek manasına da geliyor. Nöbet yeri deyince namazı gözetliyorsun ya, aynen bir nöbetçinin düşmanı gözetlediği gibi sen de namazı gözetliyorsun. Aman gelsin namaz da kılayım bir an önce.
Veyahut da ribat, işte bir insanın kendini hapsetmesi bir şeye. Ne yapıyorsun şimdi? Namazı kıldın, öbür namaz için kendini ne yapıyorsun? Camide hapsediyorsun. Bekliyorsun ya. Hapsettin kendini camide. İşte aynen nöbet beklemiş gibi büyük sevap kazanıyor insan. İşte rağbet edilen iş budur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.